Sevgili izleyenler, herkese merhabalar. Neredeyiz? İstanbul'dayız. Kartal'dayız. Bulvar maçının oynanacağı stadyumun içerisindeyiz. Bir ilki gerçekleştiriyoruz İstanbul'dan ve Amasya Spor'umuz yarın saat 15.30'da burada Bulvar Spor'la karşılaşma oynayacak. Türkiye 3. Lig 1. 2. Grup 6. hafta müsabakası öncesi bizler, sizler de şu an görüyorsunuz, Bulvar'ın stadyumundayız. Kapalı tribünü ekranlarınıza getiriyoruz. İşte çok ufak bir kapalı tribün var. Ve büyük ihtimalle de konuk takımın, yani Amasya Spor taraftarının, ben kameraman arkadaşımı bana doğru rica edeceğim. Şöyle şu karşı bölümde gördüğünüz, şu anda ekranınıza gelen karşı bölümde gördüğünüz tribünlerden büyük bir ihtimalle de konuk takımın taraftarının karşılaşmayı izleyeceğini düşünerek bu bilgiyi veriyoruz. Canlı yayın olayımıza gelirsek de maç saatinde stadyuma girdiğimizde konumumuzun ne olacağına baktığımız an itibariyle bizler canlı yayınımızı gerçekleştirmeye çalışacağız sevgili izleyenler. Evet, şu anda yarın saat 15.30'da Amasya Spor'umuzun Türkiye 3. Lig 2. Grup 6. hafta müsabakasında oynayacağı ve Bulvar Spor maçı öncesi bizler stadyumdayız. Sizlere izlenimimizi aktarıyoruz. Evet, şu anda da stadyumun ışıkları kapandı. Bizler de buradan sizlere veda ediyoruz. Herkese hayırlı akşamlar dileklerimizi gönderiyoruz. Kısa oldu ama elimizden geldiği kadar sizlere ulaştırmaya çalıştık bu görüntüleri. İstanbul'dan, Bulvar'dan hepinize hayırlı akşamlar diliyoruz.